Aslında çok ayrıntılı bir şey var, öneri getirdi. Hatta işte hani biraz uzun uzun anlattı dediğimiz, konuştu dediğimiz kısımlar orası. Ya işte Batı'da bu mesela artık çok uzun yıllardır uygulanan, işte özellikle kuzey ülkelerinde, işte Alman sosyal demokratlarında, İsveç'te, Norveç'te vesaire. Çünkü orada yani bu kurultaylar o zaman kurultaya benziyor. Şimdi burada yapılan şey aslında bir genel başkanlık seçimi ve bir de parti meclisi seçimi. Hiçbir şey konuşulmuyor. Yani hani şimdi mesela bir şey bir belge kabul edildi. Kurultay şeyi. Şimdi sonuç bildirgesi.
Sonuç bildirgesi.
Şimdi delegasyonun o sonuç bildirgesinin neresinde ne yazdığından, orada ne yansıyacağından. Halbuki Batı'da bu aylar öncesinden bu insanlara gidiyor. Orada çeşitli aşamalara geliyor. Burada komisyonlara geliyor onların oylamaları. Yani burası artık sonucun alındığı yer oluyor. Şimdi bizde kurultay öyle bir şey değil. İşte kurultay bizde bir şeyin yarışı.
Evet.
Yani başka ya da bir yere girme yarışı.
Bir listede olma.
Evet. Sonra orada o girenler ne yapılacaksa, yani asıl hani her şeye karar veren kurultaydır denilen şeyler o insanlara aynı temsili demokrasi gibi devredilip yetkiler tabandan başlayarak bu uzun yıllardır yapılan bir şey. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Amerika'yı yeniden keşfetmeyecek.
Evet.
Ya da çok uğraşıp da böyle inanılmaz bir formül buluyor. Yani bu dijital olayın sadece teknik tarafı dijital.
Evet.
Yoksa yapılacaklar <laughs> yani evet, manuel.
Manuel.
10 yıllardır bunlar yapılan şeyler yani Batı'da.
Şimdi siz <laughs> sulandırmak gibi olmasın ama dediniz ya kuzey ülkelerinde falan var.
Evet. <laughs> Evet.
Bize şimdilik o noktadan gelen kuzey ışıkları oldu biliyorsunuz. Yani çok görünen bir şey değil de.
Değil mi? Karadeniz'de mi görünüyormuş?
<laughs> Tabii de memleketin çeşitli yerlerinde kuzey ışıkları görünüyor.
<laughs>
Normalde Norveç'te görülmesine alışkındır ya dünya.
Evet, evet. Hayır, halkımız ama en azından Çiğdem Hanım bu Norveç, İsveç bunlar kulaklarına doğru çalınırsa.
Tabii. <laughs> Bir yerden. Şöyle diyenler oldu ama sosyal medyada epey bunun hani tırnak içi geyiği de dönmedi değil.
Evet.
Evet, CHP'de bir şeyler değişti, bakın kuzey ışıklarını falan <laughs> görmeye başladık diye. Ne bileyim, onun üzerine bugün mesela Tolga Şardan'ın tahliyesi, birazdan yine fikrinizi sorarım.
Evet.
O haber gelince falan haber merkezinde ben de onu söyledim. Bir şeyler değişiyor mu, ne oluyor memlekette diye.
Evet, ben de ona çok sevindim gerçekten. Bir şeye daha değinmek istiyorum.
Lütfen, lütfen ve bir de işbirliği ihtimalini de sorayım aslında. Nasıl olur?
Tamam, ona gireceğim. Şimdi Sayın Özel'in konuşması, hani hep söylüyoruz ya uzundu, şuydu buydu, fakat içinde parça parça çok önemli şeyler söyledi.
Evet, tartışma başlıkları var.
Evet, cidden hani üzerine gidecekse Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de, Türkiye'deki şu andaki siyasete de, üstelik seçime giderken de toplumsal beklentinin bir kısmını karşılayabilecek, hani onu bu alanın bir parçası yaparsa bazı başlıklar vardı. Ben onların içinde en önemsediğim, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Kılıçdaroğlu'na da yönelik temel eleştirilerden de biri olan, hani bazen siyasetsizlik diye de konuştuğumuz ama onun da biraz daha alt başlığı olan doğrudan onun nerede yapıldığı, o siyasetin nerede
Evet.